Heididorf'tan ayrılıp Meiringen'in ünlü üzüm bağlarının arasından geçerek yolumuza devam ederken İsviçre'nin karanlık tarihinden bahsetmek istiyorum size biraz. Maalesef Heidi'nin gerçek hikayesi kitapta bizim okuduğumuzdan çok daha farklı. Aslında Johanna Spyri Heidi'nin ayaklarını çıplak bırakarak çıplak ayaklı çocuklar yani çocuk kölelere dikkat çekmeye çalışmış. İsviçre'de 1789 yılında 14 yaşından küçük çocukların fabrikalarda çalışmaları yasaklanmış. Ama çocuk sömürüsü içinde yeni bir kapı açılmış ve İsviçre 18. yüzyılın sonundan 1960'lı yılların başına kadar çocuk emeği sömürüsünün örneğine az rastlanan bir biçiminin uygulama alanı olmuş. Devlete borcu bulunan ya da boşanan çiftlerin çocukları, fakir ailelerin çocukları, yetimler, ailesi cezaevinde olan ya da kendisi suç işleyen çocuklar devlet ve kilise vasıtasıyla çalıştırılmak üzere başka ailelerin yanına yerleştirilmiş. Papazların önderliğinde ailelerden toplanan çocuklar çiftliklere kiralık olarak verilir veya şehirlerde kurulan çocuk pazarlarında 4 yaşındaki çocuklar bile ev ve çiftlik işlerinde çalıştırılmak için satışa çıkarılırmış. Satın alındığı andan itibaren çocukları arayan, sorunlarını dinleyen, istismara uğradıklarında ya da işkence gördüklerinde sahip çıkan olmazmış. Çünkü onlar toplumun gözünde suç işleyen, boşanan, fakir düşmüş ailelerinden kurtarılmış çocuklarmış. Satın alınan çocuk ev işi yapmak dışında kesinlikle eve giremez ve ahırda hayvanlarla birlikte yaşarmış. Kıyafetleri parçalanan bir çocuğa kendisine elbise dikmesi için çuval verilirmiş. Eğer ayakkabısı yırtıldı ya da parçalandıysa ise bir daha asla yeni ayakkabı alınmaz ve o çocuk yaz kış çıplak ayakla dolaşmak zorunda bırakılırmış. Bu durum kısa süre içerisinde öyle bir hale gelmiş ki insanlar köle bir çocukla özgür bir çocuğu ayırt edebilmek için ilk önce ayaklarına bakmaya başlamış. İşte Alplerin kızı Heidi'nin gerçek hayat hikayesi bu. İsviçre'nin simgelerinden biri sayılan Heidi, kırmızı yanakları, basit elbisesi ve hep çıplak ayaklarıyla geçer kitabın içinden. Onun büyük babası olarak izlediğimiz yaşlı çiftçi Alpö'yü ve en yakın arkadaşı Peter'in ayakkabıları varken Heidi keskin taşların üzerinde ve soğuk havalarda bile hep çıplak ayak koşar keçilerinin arkasından. Yazar Johanna Spyri 53 yaşındayken yazdığı Heidi, Alplerin Kızı kitabı aracılığıyla çıplak ayaklı çocuklar gerçeğinin üzerindeki toplumsal sır örtüsünü kaldırmaya çalışmıştır. Heidi, İsviçre'nin toplumsal tarihinde hatırlanmak istenmeyen bir gerçeğin simgesidir ve onun çıplak ayakları bugün çocuklara karşı işlenmiş bir suçun yarattığı utancın üzerinde koşmaktadır.
İsviçre toplumunun üstü kapalı olarak işlediği bu kölelik sistemi ilk bakışta çok uzak bir tarihe ait kötü bir anıymış gibi geliyor. Ancak İsviçre'de Verdingkinder denilen bu sözleşmeli çocuk sistemi inanması güç bir şekilde 1981 yılına kadar tam olarak yasaklanmamış. Ünlü ressam Albert Anker, İsviçre yaşamını yansıttığı tablolarında bu çıplak ayaklı çocuklara çokça yer vererek görmezden gelinen bu gerçeği sanat meraklısı zengin zümrenin önüne sermeyi amaçlamış. 2011 yılında ise 76 yaşındaki Hugo Zingg, sözleşmeli çocukların hayatının anlatıldığı Der Verdingbub filminden cesaret alarak yaşadıklarını paylaşmış. Konu dillendirilmeye başlayınca da İsviçre hükümeti 2013 yılında Verdingkinder'lerden özür dilemiş ve belirlenebilen her bir Verdingkinder'a 20.000 euro para yardımında bulunacağını açıklamış. İsviçre'deki Verdingkinder Derneği'nin hükümete verdiği cevap ise çok net. Hiçbir özür o cehenneme dönen hayatları kurtaramaz.